Halbuki milletimiz <clears throat> dini değerlere, dini karakterlere, kriterlere, ölçülere çok değer veren bir milletimizdi. Bunu her yerde söylüyorum. Kur'an'da mesela <clears throat> çocuğuna isim verecek Müslüman adam, eskiyi diyorum yani, şimdi bilmem. Çocuğu dünyaya geldiği zaman hemen o çocuğa bir isim verileceğini, isim verilecek birinci planda. Kur'an'a ve sünnete göre bizim insanımız hareket ederdi. Biliyorsunuz sünnete göre çocuğun ismi konmadan evvel hiçbir şey yapılmaz. Hatta ağzına bir şey dahi vermezler. Kulağına ezan-ı Muhammed'i okunmadan da isim, siz söyleyin, konmazdı. Kulağına ezan okunmadan isim verilmez ha. Hocam sen bunu kime söylüyorsun? Ne ezan kaldı, ne isim kaldı. İşte böyle kepaze olursun. Ecdadımız böyle yapmazdı. Hem de o ezanı çocuğun kulağına okuması için o mahallenin imamını, hocasını, alimini çağırırlardı. Alim, alim. Çünkü alimin Allah kattaki makamı yüksektir. Görüyor musun bak nelere değer veriyor milletimiz, görüyor musun? Eskiden öyleydi. Daha o doğan çocuğu o çocuğun babasının kucağına vermeden, kundaklanmış şekliyle o çocuğu kucağına almadan evvela hocanın kucağına vallahi verirlerdi. Öyle mi değil mi? Eskiler hatırlar. Bizde öyleydi mesela Elaziz'de. Bir alimin kucağına oturturlar. Hocam bu çocuğun kulağına ezanı Muhammed'i okuyun ve ismini verin derlerdi. Şimdi Müslümanların kaçta kaçı bunu yapıyor? Kulağına ezan okunduktan sonra isim. İsim nereden ararken çocuğa isim, Kur'an'da geçen bir isim olmasına dikkat ederlerdi. İlla Kur'an'da olacak. Niye? Çünkü Allah'ın en çok sevdiği kitap kendi kitabı Kur'an. Allah neden hoşnut ise, Allah neyi çok seviyorsa milletimiz de onu çok sevmiş. Hep öyleydi, tarihi söylüyorum, şimdi söylemiyorum. Bakın mesela şimdi içinde bulunduğumuz bir ay var. Muharrem, Muharrem. Bu Muharrem ayının özelliği ne? Kur'an'da geçiyor bakın. Ya eyyühellezine amenu la tuhillu şeairallahi ve leşşehrel haram. Muharrem ayı şehri haramdır. Yani kendisine hürmet gösterilmesi gereken aydır. Müslümanlıktan önce Araplar Muharrem ayında savaş yapmazlardı. Kan dökmezlerdi, kavga etmezlerdi. Asla birbirlerine kötülük yapmazlardı. Niye? Muharrem ayındayız. 4 tane ay var zaten. Muharrem, Zilkade, Zilhicce, Recep. Eşhurul Hurum. 4 mukaddes ay. E şimdi Allah bu aya değer vermiş, Muharrem ayı. Bizim milletimizde çok önem vermiş. Nasıl vermiş? Doğan erkek çocuğuna isim ararken neyi bulmuştu söyleyin? Muharrem bak. Bir hayli Muharrem isimli adamlarımız var, çocuklarımız var. Muharrem Bey, Hacı Muharrem Efendi. Muharrem. Bak Kur'an'ın sevdiğini bizim milletimiz de sevmiş.
Ne olmuş? Mesela Recep mesela, Allah'ın sevdiği bir ay, kutsal ay, mukaddes bir ay. Gidin köylerde, kasabalarda, hangi kahvehanede sorarsanız Recep diye çağırın, bir hayli insan ayağa kalkar mı kalkmaz mı? Recep! Vay, kaç tane Recep var ya. Milletimiz bunlar isim yapmış çocuğa. Şimdi Tanju diyorsun, 50 tane serseri kalkıyor ayağa. Tanju, Tansu, ne kitapta var ne sünnette var. Bu ne ulan bu? Ne oldu bu millete ya? Ne oldu bu millete? Dini değerlerden vazgeçtiniz. Allah'ın sevdiği şeylerden uzaklaştınız. Fesubhanallah.